Kahramanmaraş'ta altı Şubat Pazartesi sabahı meydana gelen yedi nokta yedi büyüklüğündeki yıkıcı depremin üzerinden on dört gün geçti. Depremin enkazı kaldırılmaya devam ederken geriye depremden kurtulanların anlattığı acı dolu hikayeler kaldı. Türkiye altı Şubat sabahına Kahramanmaraş'ta meydana gelen yedi nokta yedi büyüklüğündeki yıkıcı depremin etkisiyle uyandı. Pazarcık ilçesinde meydana gelen deprem bölgedeki Gaziantep, Malatya, Adana, Diyarbakır, Şanlıurfa, Kilis, Osmaniye, Adıyaman ve Hatay'ı yıkıp geçti. Acı depremin şokunu üzerimizden atamadığımız vakitlerde öğle saatlerinde yaşanan yedi nokta altı büyüklüğündeki deprem ise belki de hiç unutulmayacak yaralar açtı. Depremin yıktığı on ilde on binlerce bina yerle bir oldu. Bölgeye Türkiye'nin yetmiş bir ilinden yardım yağmaya başladı. Enkaz altından kurtarma çalışmalarına ulusal ve uluslararası on binlerce arama kurtarma ekibi eşlik etti. Acı depremlerden geriye ise enkazdan kurtulan, deprem anında kendini sokağa atan vatandaşların anlattığı yürek dağlayan o andan hikayesi kaldı.
Valla çok zor şeyler yaşadık o gün. E, Hatırladıkça zaten eve geçmeyi korkuyoruz şu an. Yani abimde kalıyoruz ama evde kaldık sanki her dakika sallanıyoruz gibi oluyor. Yani çok çok kötü şey ya.
Ben bu binanın beşinci katında oturuyorum. En üst katında. En üst katında. Bu binayı da beş yıl önce aldım. Bu bölgenin de deprem bölgesi olduğunu bilen bir insanım. Özellikle ve özellikle müteahhiti kendim aradım. Ben ikinci el aldım ama müteahhiti aradım. Dedim ki bu daireyi sen satmışsın, senden çıkmış. Bu binanın depreme dayanıklılık durumu ne? Aa dedi, depreme dayanıklılık belgesi. Belge var elinde, bana bir belge gösterdi.
Yani öldürmeyen Allah öldürmüyor. Yani sakin olmak en güzeli. Sakin olmazsan gidersin. Eğer ben sakin olmasaydım şu an hayatta değildim. Mutluydum abi ya. Hiç şey yapmadım yani. Kendime şey yapmadım yani, böyle karamsar düşünmedim ben.
Adamlar ya ölüyor, ben burada. Dörtten ben daha açılıyorum. Hiç durmuyorum ya. Tutamıyorum kendimi. Allah yardım etsin herkese, ne diyeyim. Allah devletimize zarar vermesin. Allah herkes yardım ediyor.
Çok kötü bir duyguydu. Delirmek üzereydim. Ben ona bağırıyorum, o beni duymuyor. Delirdim yani ya. Çıkayım, duvarları kırayım istiyorum. Yok.
Eşimin yardımlarıyla çıkmaya çalıştım. Çıkamadım. Bir sonraki dalga ile, şok dalgası ile o duvar biraz yerine oynayınca ben alttan kaçabildim.
Bir anda gecenin bir yarısı uyuyorduk. Önce yavaş yavaş sallanmaya başladı. Bu her zaman Hatay'da oluyor zaten. Biz de uyandık. Oğlum uyanıkmış, bize tekbir getirin dedi. Şehadet getirin dedi. Çok arttı, çok arttı. En sonunda ben mimarım, kolonların koptuğunu gördüm.
Ne yapacağız? Ellerin yövmelerine gittim ben bu ev yaptım. Günlük yüz liraya çalıştım. Nasıl alacağım, nasıl yapacağım? Ne yapabilirim? Kendimi balkondan aşağı attım bulaydım.
Dört sularındaydı. Ben uyanıktım kardeşlerimle birlikte. Bir sarsıntı hissettim. Hani kardeşlerime kalkın diye bağırdım. Sonrasında hep beraber dışarıya çıktık. Sokak böyle sallanıyordu sanki yani.
Çocuklar ışığı açtı telefonların. Öyle emekleyerek çıktık. Girişe doğru koştuk, çökmüştü orası. Geri döndük.
Ben Elçin, Kahramanmaraş Elbistan'da oturuyorduk biz. Ablam Adıyaman merkezde valilik binasının karşısında evleri vardı. Yıkıldılar. A K P milletvekilinin evi ablamgilin evinin üzerine yıkılmış. İlk oraya gitmişler. Ablamgilin evinden ses geliyormuş. Gittik, uğraştık. İki gün boyunca tekrar orada arabanın içerisinde bekledik ablamı. Dördüncü günün sonunda evlerine kepçeyle girdiler. Ve de köpek havlamış, on üç tane ısı varmış, bir tane de bebek sesi. Ona rağmen kepçeyle müdahale ettiler. Sonra ölüleri çıktı.
Bir kız çocuğum var, elinizi öpsün. O an nasıl bir şey ben anlat, anlatamam yani. Kalktı saat dört buçukta çocuk kalktı. Böyle yani sanki hani haber verecekmiş gibi sarıldı bana. Abi ne oldu dedim de bir şey demedi. Deprem başladı. Gitti geldi. Sakin olalım geçer dedik muhtemelen. Ama bir türlü geçmedi. Yıllar gibi geldi ya. Yıllar gibi. O an üstümüze evdeki her şey düştü. Yine sakin olmaya çalıştık.
Kadir. Nasılsın canım benim? Abi neredesin? Ben iyiyim. Hiçbir problem yok şu an. Ee, Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeyim ben herhalde.
Evet.
Artık neresi uygunsa oraya yönlendirecekler. Hiçbir problem yok.
Mustafa Kemal'e git.
Aynen aynen güzel kardeşim. Kurban olurum ben senin gidişine.
O, onu da bilmiyorum, merdivenlerden düştük, merdivenler yıkıldı. İşte bir yandan eşim hamile değil zaten, işte daha e, merdivenlerden düştü. Bir yandan kızım, kapılar açılmıyor. Ya berbat, yağmurdu, bayağı yağmurdu. Ya çok şükür yine Allah, Allah kalanları korusun.
Güvendim aldım. Kendisi de arkadaşımızdı. İki tane bina yapmış, ikisi de ka- kağıt gibi yıkıldı. yirmi saniye dayanmadı depreme. Ben içindeydim ya. Ya yatak dolabının altına düşmüşüm. Dolabı kıramıyoruz ama betonu elimizle kırıyoruz. Beton yok ya.
Kalktım, sigaramı yaktım. Deprem başladı. Ben de soğukkanlı bir şekilde oturdum. Ve bir baktım bina çökmeye başladı. Enkazın altındayım. Biraz hareket etmek istedim. Şu göğsümün şurasında bir ağrı hissettim. Telefon da cebimdeydi. Telefonu çıkarttım, ışığı yaktım. Şu büyüklükteki bir vida tam şuramda durmuştu yani. Hem depremi kurtardım hem vidayı kurtarmış oldum. İki kere aynı gün ölümden döndüm.
Herkes yani kendi şeyinde yardım ediyorlar.
Maraş'ta bayağı yardım geldi, Antep'e geldi, diğer yerlere geldi, yapıyorlar yani.
Yaşanan büyük depremler sonucunda kırk bir binden fazla vatandaşımızın hayatını kaybettiği açıklandı. İlk depremin ardından bölgede altı binden fazla artçı sarsıntı meydana geldi ve artçılar yaşanmaya devam ediyor. Bölgeden Türkiye'nin dört bir yanına dört yüz altmış binden fazla afetzedenin tahliyesi gerçekleştirildi. Tahliye edilen vatandaşlar gittikleri illerde misafirhaneler, K Y K yurtları, oteller ve özel evlerde misafir edilmeye başlandı. Deprem nedeniyle yaralanan yüz sekiz binden fazla yaralının ise başka illerde tedavilerine devam ediliyor. Bölgede bir milyonun üzerinde afetzede için ise çadır kentler, konteyner kentler kurulmaya başlandı. Çalışmalar sürüyor. Deprem anından itibaren tüm Türkiye seferber oldu. Deprem sonrası S T K'lar, belediyeler, iş insanları, kurumlar, şirketler bölgeye yardım malzemeleri göndermeye başladılar. Öte yandan televizyon kanallarının ortak yayınıyla bir yardım gecesi düzenlendi. Yardım gecesinde vatandaşlardan iş insanlarına, kurumlardan holdinglere kadar yüzlerce farklı alanda toplam yüz on beş milyar yüz kırk altı milyon lira toplandı. Yardım kampanyaları aralıksız devam ediyor.